Şu anda ise e, Bafra Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanı Ertan Atan'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz Abdullah Bey. Siz de hoş geldiniz kardeşim.
Ertan Bey merhabalar.
Merhaba Abdullah Bey, teşekkür ederim.
Nasılsınız? Alışverişinizi de siz de yaptınız.
Biz de ufak tefek bir şeyler alışveriş yapıyoruz tabii.
Biz de pazar yerine girecektik. O zaman beraber girelim.
Buyurun, buyurun, buyurun tabii ki, ne demek, buyurun.
Buyurun. Evet sayın izleyenlerimiz, demin de söylemiştik. Tabii e, sadece bayramlar, kıyafet, e, ayakkabı değil demiştik. Tabii onlar da alınacak edilecek ama biz değişik bir atmosfer yaratmak istedik. Pazar yerimize de girdik. Gerçekten çok güzel bir e, tezgahlar var. Çok güzel sunumlar da var buralarda.
Tezgahlar süper.
Pazar yeri gerçekten dört dörtlük olmuş. Evet.
Pazar yerimiz şu anda bayram alışverişin hazırlığına hazırız.
Evet.
Vatandaşlarımız, halkımızı taze sebze, meyve bakımından, şu anda işte şekerlemelerimiz bakımından, okul ihtiyaçları, cevizlerimiz hepsi şu anda mevcut.
Evet. Hepsi mevcut.
Bayram alışverişimize esnaflarımız hazır, biz hazırız. Bütün halkımızı pazar yerlerimize davet ediyoruz. Gelsinler. Dışarıdan gelebilecek olan misafirlerimiz, Bafra halkımız, bütün Bafra'mızın her yerinden alışveriş yapabilirler. Bütün pazarlarını kullanabilirler. Size de bu aracılıkla bütün halkımızın, esnaflarımızın şimdiden bayramlarının mübarek olmasını diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Kaç esnafımız var?
Ee, bizim e, büyük pazarımızda şu anda üç yüz tane yakın esnafımız var. Hafta günleri yoğunluk olmak üzere üç yüz tane. E, küçük pazarımız, diğer ufak tefek pazarlarımızla beraber beş yüz tanenin üzerinde esnafımız var Bafra'da.
Güzel bir sektör ama yani iyi bir sektör yani.
Bizim odamızda tabii ki, tabii ki. Ee, bizim odamızla alakalı sadece sebze meyve değil, diğer pazar yerlerini ilgilendirdiği için hepsi bizim üyemize dahil. Bunun içinde züccaciye, tuhafiye, semt pazarlarımız var hafta sonu açık olan, işte ufak tefek parçalı Abdullah Bey biliyorsunuz.
Bir de semt pazarları da var.
Daha önceki röportajlarımızda bildirdiğimiz gibi yoğurt pazarı, Adnan Menderes e, üretici pazarları adı altında.
Bir de belediyenin açmış oluyor.
E, belediyenin sonradan açılmış olan Emir Efendi pazar yerinde kurulan semt pazarımız var. Şu an için Bafra'ya tabii ki e, yeterli geliyor. E, büyük pazarımız zaten her gün açık. E, küçük pazarımız Kemalpaşa pazar yerimiz her gün açık. Onun akabinde manavlarımız var. Semt pazarı adı altında sahil günler açılan semt pazarlarımız var. Bafra halkına onun için zengin bir yer. Kıymetini biliyoruz.
Evet, şöyle yapalım. Şimdi şeyi söyleyeceğim. Ee, sayın izleyenlerimiz, pazar yeri dediğimizde bakın beş yüz esnaf değil mi? beş yüz altı yüz.
Şöyle de geçebilirsin.
Şöyle.
Şöyle gezelim pazar yerimize.
Şöyle gezelim. Evet Buse Hanım. Ee,
Bafra pazar yerinde beş yüz altı yüz esnaf hizmet etmektedir.
fakat şunu söyleyeceğim. Yani köylerimizle birlikte, Bafra'mız köyle, köylerimizle birlikte yüz elli bin nüfusa yaklaşan yerlerin birlikte bu beş yüz altı yüz esnaftan yararlanıyor.
Hayırlı bayramlar. Evet, evet.
Dikkat ediyor. Ne kadar ova yeri de olmuş olsa gene de biz ananevi olarak, geleneksel olarak pazar yerine gelip böyle güzellikleri görüyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Bizim burası üretici bölgede olsa şu anda hiçbir şeyimiz. Hayırlı işler kardeşim, hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Teşekkür ederim. Ne kadar da olsa şu anda e, köylümüz üretim, ekim aşamasında.
Ekim aşaması.
Bütün herkes, bütün e, Köylü milletimiz, Bafra'nın halkı, herkes pazar yerinde.
Vallahi başkanım anladım.
Dışarıdan gelen ürünleri kullanıyoruz.
Ben şimdi kameraman arkadaşım Buse Hanım şöyle şu tezgahları bir çekelim.
Tabii ki.
Vallahi ben sizleri tebrik ediyorum. Yani sizin nezaretinde Bafra pazar yerleri, esnaf odalar.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler Fatma yengem. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Şimdiden görüşeceğiz daha önce.
Yani şu güzel sunum var ya, şu sunum yani sadece Bafra için değil, dışarıdan gelen vatandaş, vatandaş
Kalitede, tazelikte, evet, dışarıdan gelen pazarcımız malı alırken seçiyor zaten. Ondan yana sıkıntımız yok.
yok şey çok güzel, bu sunum da güzel.
Seçiciler. Sunum da çok güzel. Genç kardeşlerimiz bu işte iddialılar, yapıyorlar. Yengemin oğlu vardır.
Evet.
Tezgahlarda sıkıntı yok.
Güzel bir şeyimiz var. Evet. Bakın şöyle ne güzel şey yapmışlar sayın izleyenlerimiz. Bakın patatesimizi.
Nakış işlemesi gibi işleniyor bu mallarda. Tek tek güzel bir şekilde geçirmemizi, her şeyden önce küçüklerimizin saygılı, büyüklerimize karşı saygılı olmalı, büyüklerimiz sevgi dolu bir bayram geçirmek istiyorum.
Evet şöyle alalım.
Bütün halkımıza hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, malum biliyorsunuz Allah'ım doğal afetlerden ülkemizi, insanlığımızı, bütün İslam alemini korusun. Şimdiden bütün İslam alemine hayırlı bayramlar diliyorum. Sizlerin de bayramını kutluyorum. Barış Medya ekibine de teşekkür ediyorum. Halkımız adına, bilinçlendirmek adına sizleri de her zaman aramızda görmek istiyoruz. Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.
Biz teşekkür ederiz. Sayın izleyenlerimiz, biz de Bafra Pazar Yerleri Esnaf Odası Başkanı Ertan Adan ve yönetimi e, nezdinde tüm pazarcı esnaflarımıza hayırlı bayramlar diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.